Lan kız bir gelmedi diye nakavt oldun iki dakikada be. Lan nazik naziktik lan. Sur dibinde sen aşık olduydun da duvara yazı yazdıydın. Yaz yaz. Sen hızlı yazıyorsun, güzel yazıyorsun, iyi yazıyorsun sen. Yaz. Ya Tuncer ne istiyorsun acaba benden? Evlenmek mi istiyorsun? Beklentin nedir ya?
O manyak ne arıyor bu saatte be?
Ne bileyim ben ya. Anam, yarenim arıyor. Alo, yarenim. Ne oldu kız? Hangi hastane? Tamam. Tamam ben geliyorum.
Ne olmuş?
Derya'nın babası.
Ee?
Fenalaşmış oğlum. Hastaneye kaldırmışlar. Halledeceğim ben. Halledeceğim ben. Ben halledeceğim.
Elimle koymuş gibi buldum hiç sevilmemişliğini. Ben sevdanın polisi, sen kalbimin hırsızı.
Ali Rıza Mercan hangi odada?
Acilde, hemen sağda.
Babacığım. Babacığım hadi. Ne olur ne olur dayan. Bak sadece ben değil bir sürü güzel insan senin için savaş veriyor. Ne olur. Herkesin sana ihtiyacı var kaptan, ne olur dayan.
Derya. Yaren.
Derya nasıl durumu?
Bu gece gözetim altında kalması gerekiyormuş. Geldiğinde çok kötüydü.
Ay kurban olurum, sen üzülme bunlara. Bunlar eski toprak, bunlara bir şey olmuyor değil mi?
Ha, koskoca kaptan ya. Derya, geçmiş olsun.
Sağ ol Karlos. Ferdi nerede?
Tıps tıps. Hırpalandı biraz.
Hastayı yalnız bırakın. Herkes dışarı.
Canım oğlum. Merak etme, kurtaracağım seni. Hemşire hanım, var mı bir gelişme? Abla vallahi yapacağım bir şey olsa. Ben bir daha sorayım, siz oturun. İnşallah bakacağız. İnşallah.
Hemşire hanım, kadın neden ağlıyor?
İki senedir böbrek bekliyor onunla. Yani bir umut var ama maddi durumları yok maalesef. Biliyorsunuz böyle şeyler parası olana.
Kardeşlerim, bugün mahallemiz için çok tarihi bir gün. Hem Gazanfer Nevizade'nin hatırasına saygı olarak yaptırdığımız büstü açıyoruz, hem de mahallemizin birinci geleneksel şiir yarışmasını yapıyoruz. Şimdi şiiri olan herkesi kürsüye davet ediyorum.
Bir güle aşık oldum. Çok sevdim onu. Onu özledim. Seni seviyorum gülüm. Meleğim benim.
Attım kalbine oltayı, taktım ucuna. Solucan yarim. Vurdum zalime baltayı. Güneşte kalmaz solucan yarim.
Hayati Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili mahallelim, şiirleri dinlediniz. Birazdan en çok beğendiğinizi birinci seçeceksiniz. Ama şimdi şiiri olan yoksa büstümüzü açalım.
Yazdın mı?
Elimle koymuş gibi buldum hiç sevilmemişliğini. Ben sevdanın polisi, sen kalbimin hırsızı.
Merhum Gazanfer Nevizade'ye saygıyla. Hayırlı uğurlu olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?